GreenMetric uluslararası bir derecelendirme sistemi, tamamen sürdürülebilirlik tabanlı bir derecelendirme sistemi. Üniversiteleri yaptığı yeşil kampüs ve sürdürülebilirlik çalışmalarına bağlı olarak sıralıyor. GreenMetric her yıl düzenli olarak başvuru alan bir derecelendirme sistemi. 6 adet ana kategorisi var. Sunduğunuz cevaplar ve kanıtlar doğrultusunda aldığınız bir puan sonucunda sizi sıralıyor.
İlk başvurduğumuz yıl itibariyle de çok yüksek puanlamalarla dereceleri elde ettik. Birçok alanda sürdürülebilirlikle ilgili çalışmalar devam etmektedir. Yine tramvay kullanılarak emisyonların azaltılması yönünde çalışmalar devam etmektedir.
Sıfır atık konusunda öğrencilerimizi bilinçlendirmekteyiz. Organik atıklarımız kedi köpek mamasına dönüştürülmekte. Yağmur hasatı, su geçirgen kaldırımlarımız, kampüsümüzdeki biyoçeşitlilik, öğrencilerimize verdiğimiz sürdürülebilirlik eğitimleri bu kapsamda değerlendirilebilir.
Üniversitemizdeki çalışmalara yön vermek üzere karbon ayak izi, su ayak izi gibi hesaplamalar yapılarak stratejik planlara bunların girmesi sağlanmıştır. Şu anda bizim planladığımız ve yürütmekte olduğumuz yeni binalarımızda yağmur hasadı yapılarak sulama suyunda kullanılmasına çalışılmaktadır. Üniversitemiz daha yaşanılabilir bir çevreci üniversite olma yolunda çalışmalarına devam etmektedir.